Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin gündemi biliyorsunuz. Siyaset, yerel seçimler var. Ee, bu ayın sonunda e, bütün illerimizdeki herkesin gündeminde yerel seçimde ne olacağı var. Ee, bizim kanalımızda dahil olmak üzere televizyon ekranlarında da en çok konuşulan şey yerel seçimler. Ee, biz bir ara verelim istedik bu bölüm için. Çünkü benim uzun süredir programa çıkarmak için çok çaba sarf ettiğim ve sonunda başardığım ve bizim için de bir nefes olacak bir program için e, sizlerin karşısındayız. Bugün konuğum kafası çok farklı çalışan, yaptığı her işte çok başarılı olan ve enteresan bir şekilde yenilikle delilik arasında sürekli başarıyı yakalayabilmiş müthiş bir e, arkadaşımız, konuğumuz bugün Ali Atay. Ali hoş geldin.
Abi hoş bulduk, nasılsın?
Ne diyorsun bu mesela bu yerel seçim falan filan seni de çok sıkıyor mu? Biz bu kadar işin içerisindeyiz. Bizim bile canımız çok sıkılıyor bazen bu gündemden. Dışarıdan bakan biri olarak sen nasıl nefes alabiliyorsun?
Bıktım. Yani gerçekten bıktım. Yani bununla ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Bununla ilgili e, ne yapmam gerektiğine dair bir fikir yürütmek de istemiyorum. Ama işte elimiz mecbur, sürekli işte sandığa gidiyoruz, seçim oy kullanıyoruz falan. Ama bununla ilgili konuşmuyoruz da artık yani.
Ne kadar çok seçim oluyor değil mi Türkiye'de? Geçen sene vardı. Ondan mesela iki sene önce bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Abi evet, yani insan o kadar fazla seçim oluyor ki gerçekten yani.
Devamlı seçim oluyor.
Başka bir şey yapmaya fırsatımız yokmuş gibi oluyor. Her işin arasında bir seçim giriyor. İşte bunlarla boğuşuyoruz falan ve bunu artık hayatımıza bir şekilde entegre etmeyi de öğrendik falan. Bunlarla yaşıyoruz.
Siyaset mizahı böyle tıkayan bir şey midir?
Ya siyaset bence mizahın önüne geçen bir şey. Ben sevmiyorum siyasetle beraber hareket etmesini.
Hmm.
Hani mizahla ilgili bir şey yapıyorsan ki yaptığın, yapılan her şeyin içinde mizah var ama yapılan her şeyin içinde düşünülenin tam tersini düşünürüm ben. Siyaset politika yoktur bence, olmamalıdır. Yani bir sanatçı siyasetten ayrı düşünülemez gibi şeyler vardır. Böyle bir e, sanılar vardır ama ben öyle düşünmüyorum pek.
Evet.
Ya siyasetten ne anladığımıza da bağlı. Bu ülke siyaseti, bu ülke politikasıysa eğer zaten bence e, yan yana düşünülmemelidir gibi şeyler düşünüyorum bununla ilgili. Ya siyaset başka bir şey. Yani siyaset,
Çok güldüğün bir siyasetçi var mı mesela? Yani komik bulduğun var mı?
abi ben maalesef bu ülkede siyasetçilere gülemiyorum ya.
Hmm.
Yani, yani nasıl güleyim yani? Çünkü yaptıkları her şey, aldıkları her karar birebir seni etkiliyor ya.
Bir ara Mustafa Sarıgül'e çok gülünüyordu. Yani gülünüyor derken bayağı TikTok.
Ona gülmüyordum. Ben kimseye gülmüyorum yani.
Hmm.
Hiçbir siyasetçiye gerçekten gülmüyorum. Tam tersi onların söylediklerini fazla ciddiye alıyorum. Ve o ciddiye aldığım şey benim biraz sinirimi bozuyor.
Hmm.
Yani herkes, bütün siyasetçilerden bahsediyorum. Genel olarak siyasetçi kavramından bahsediyorum yani. Çok gülünebilecek bir e, siyasetçi profili değil. Biz İsviçre falan olsaydık oradaki siyasetçilerin yaptığı, kürsüde yaptığı konuşmaları gülebilirdik elbette ki. Ama burada ben artık onları komik de bulmuyorum.
Siyasi mizah yapmayan mizahçıya biraz korkak gözüyle bakanlar var.
Yani nasıl yaptığınla alakalı. İnsan her şeyle ilgili mizah yapabilir. E, her şekilde siyaset yapabilir. Her şekilde mizah da yapabilir. Ama ben e, bunun iyi bir örneğine rastlamadım. Yani bilmiyorum yani.
Mesela sen böyle diyorsun ama Leyla ile Mecnun'da şey vardı. Leyla ile Mecnun T R T'de yayınlanırken Erdal, Erdal Bakkal'ın T R T'nin bandrollerine yönelik bir şakası vardı.
E tamam.
Bayağı siyasi mizah bu.
Bu siyasi mizah değil aslında. Yaptığın yerle ilgili, yaptığın e, platformla ilgili bir eleştiri bu. Tatlı bir eleştiri.
Kızmıyorlar mı T R T'ciler buna?
Hayır, kızmıyorlar. Çok hoşlarına gidiyordu tam tersi. Yani kendi içlerinden böyle bir şeyin gelmesi falan hoşuna gidiyordu. Kimin gitmez ki? Yani e, kalp kırmayacak bir şekilde bir şey söylediğin zaman e, herkesin hoşuna gider bu. Ya bizim ülkemizde olmasını istediğim şey bu. Ya ben hükümetle ilgili bir şey söyleyebilmeliyim. Çünkü ben bu ülkenin vatandaşıyım. Muhalefetle ilgili bir şey söyleyebilmeliyim. E şimdi her türlü bir şekilde linçleniyorsun ya bu ülkede. Yani hükümetin yaptığı güzel şeylerle ilgili iyi şeyler söylediğim zaman linçlenmemeliyim. Kötü şeyler söylediğim zaman da linçlenmemeliyim.
Hmm.
Aynı şey muhalefet için de geçerli. Ya muhalefet çok kötü muhalefet yapıyorsun dediğim zaman işte sen artık e, rota kırdın falan. Benim rotam da yok, direksiyonum da yok. Ben bir insanım. Bir, belli bir e, algı çerçevesinde olayları anlamaya çalışıyorum. Bir bakış açım var ve uyan uymayan şeyleri söylüyorum. Yani e, algım doğrultusunda, e, bana gelişi doğrultusunda onları anlatmaya çalışıyorum birilerine ve birilerine hoş görünmüyor. Taraftar olmak gerekiyor algısı var maalesef. Ben de ondan hoşlanmıyorum. Herhangi bir yerin taraftarı olmak zorunda değilsin. Yani T R T'de de böyleydi. Biz hani T R T'de yapıyoruz diye T R T övmek zorunda değilsin. T R T bizim kurumumuz. T R T bizim. Yani devlet, e, devletin, hükümetin, e, halkın, hepimizin yani. Ve biz de orada oyuncular olarak T R T'yi sahipleniyorduk ve diyorduk ki işte bu biraz fazla mı acaba falan.
Hmm.
Bu çok güzel bir aslında bunun prototipiydi yani. Bizim hani hükümetle ilgili böyle şeyler e, söyleyeceğimiz anlar olmalı. İşte onu anlatmaya çalışıyorum yani. Muhalefetle de ilgili olmalı. Yani yerel seçimle ilgili olmalı ama totalinde gerçekten bıktım. Yani bütün bunları biliyor olmak. Yani bütün politikacılara, bütün siyasetçilere, bütün belediye seçimlerindeki kimlerin aday olduğuna dair bana sürekli mesajlar geliyor. Benim ilçedeki muhtarın kim olduğunu, hangisini seçmem gerektiğini, ya bu kadar <laughs> ya bunlarla ilgili bu kadar donanım sahibi olmak yorucu değil mi ya?
Ya bir de artık telefonları ele geçirmişler. Nasıl bilmiyorum ben.
Sürekli bana mesaj geliyor yani.
Hepimize geliyor ya. Bayağı.
İsim geliyor bayağı yani, bilmem kim falan diye.
Tabii isimden mes S M S, S M S mi kaldı bari WhatsApp'tan yazın ya.
S M S'ten geliyor yavrum, ne yapsın yani, S M S yolluyor.
Tabii.
Diyorum kim bu ya? Bir arkadaşım sanıyorum gerçekten. Uzun uzun <laughs> okuyorum öyle falan. Öyle durumlar yani. Ya bir herkesin gerçekten birbirini anlayabileceği bir durumumuz var aslında, bir potansiyelimiz var. Anlamayı reddediyoruz. Ya herkes başka bir taraftan bakıyor. Herkes başka bir e, şeyden bakıyor. Stadyumun bir tarafı burası, bir tarafı burası gibi oldu yani.
Senin e, mesela Leyla ile Mecnun tüm zamanların televizyonda yapılmış en iyi işlerinden bir tanesi.
Tribünler farklı yani.
Çok değişik bir kafası da var.
Eyvallah.
Yani o, o mizah kafası başka bir kafa. O güne kadar çok benzerine rastlanmamış bir kafada. Ve her kesimden insanı güldürmüş bir iş.
Evet ya.
Şimdi mesela ben bakıyorum Ölümlü Dünya'ya da öyle.
İnsanlar harıl harıl gittiler. Ve o insanların nereli olduğu, kim olduğu ya da herhangi bir şekilde hani ne olduğundan bağımsız olarak gittiler.
Evet.
Fakat Türkiye'deki genel haleti ruhiye bu değil ya. Yani artık biraz fazla herkes kendi köşesinde, herkes biraz kendi...
Evet işte.
Mesela bu kadar ayrışmış bir ülkede e, mizahı ayrışmadan yapmak nasıl oluyor abi? Nasıl herkesi güldürmeyi başarıyorsun?
E bu söylediğin ne oluyor işte? Yani ben ayrışmış durumda değilim ki. Benim bir tarafım yok yani. Ben bana doğru gelen şeyin yanında durmayı tercih etmiş biriyim. Yaptığım işlerde de onu e, gözetiyorum biraz. Yani komedi, mizah, ben mizahımın için o yüzden siyaset, politika falan özellikle sokmak yani bana şey geliyor, saçma geliyor. Uzak durduğum bir, mesafeli durduğum bir şey olarak kodluyorum onu. E böyle olduğu zaman herkese ulaşıyor bir şekilde. Yani herkesin herkese ulaşabilecek potansiyeli varken bunu reddetmek, bir yerde durmak, yani hepimiz bu vatanın çocuğuyuz sonuçta. Yani bu ülkede yaşıyoruz ve bu ülke için çalışıyoruz gerçekten. Ama bir nokta geliyor, ben şunu söylediğimi hatırlıyorum. Herkes taşın eline altını sokmak istiyor. E, e, taşın altına elini sokmak istiyor ya.
Taşın eline altını sok.
Ha işte. <laughs> Taşın altına elini sokmak istiyor herkes. Yani o taşı bir kaldıralım, bir şey yapalım falan. Sonra bakıyorsun taş yerinde yok, gitmiş falan. Anladın mı? Yani o, o da artık yani ortada yok. E, neyle uğraştığımızı bilmiyoruz. Neye çaba gösterdiğimizi bilmiyoruz falan. Yani yaptığın şeyin ulaşacağı yeri hesap edemiyorsun. O kadar karıştı ki her şey birbirine.
Ee, Leyla ile Mecnun fikri ilk nasıl geldi?
Fikri bana bir proje geldi.
Yani böyle bir şey yapalım nasıl geldi sana?
Bana bir proje geldi, senaryo geldi. Senaryo okudum. Daha sonra şeyi sordum, yani kimler var?
Çok o dönem için yeni bir fikir çünkü sonuçta. Yani riskli bir şey de böyle bir şeye girmek. Bilinmiş, bilinen bir komedi tarzı değil bu. Olup bitenler, oradaki kurgu, karakterler bile.
Yani e, bizim de bilmediğimiz bir şeydi. Aslında e, öyle kurulmuş bir şey olarak gelseydi bana, ben mesela bunu düşünüyorum ara ara. Öyle gelmiş olsaydı ben anlamayabilirdim onu. Yani bunu biz nasıl yapacağız, nasıl hayata geçireceğiz? Ya en basitinden dört tane adamın aynı yatakta yatıyor olmasını, hani insanların sinir uçlarına dokunmadan, bunu işte hassas e, bölgelere saldırmadan, hassas e, bak, bakışları olan insanları rahatsız etmeden, ya böyle bir şeyi nasıl anlatır diye sorardım ben yapımcıya. Ve bunun gibi binlerce şey var hikayenin içinde. Ve o da çok zor, bunu yapamayız falan derdim. Ama kendiliğinden oluştuğu için süreçte, ya organik bir şekilde e, cana geldiği için biz de yaparken fark ettik her şeyi. Ya bu evet ya çok tuhaf oldu bu. Bu bir, bir şey olacak demek ki. Bu, buradan bir şey çıkaracağız herhalde falan diye.
O nasıl bir his? O bir şey olurken ve giderek etkisi büyürken onun içerisinde olmak?
O gerçekten tanımsız ya. Karşılığı yok onun yani. Hep şey hissi e, doğuruyor insanda. Yani e, Ben sevmeliyim önce vardır ya. Yani ben bunu çok seviyorum yaptığım şeyi ve bu bir karşılık bulursa ne güzel, bulmazsa da başımın üstünde yeri var. Durumuyla hareket ediyorsun ve karşılık bulduğunu görünce diyorsun ki okey, ben bildiğim şeyle, bildiğim yerde durup, bildiğim e, alanı genişletip hareket edersem da, demek ki mutlu olacağım. Yani bu yaptığım şeyde e, sağlamasını yaptırıyor insana.
T R T'de neden bitti o dizi?
Yani yüz dört bölüm çektik. Sonra işte bitirme kararı aldı T R T. Bitti sonra.
Sonra tekrar Eksen'de başladı.
Evet.
Ee, dördüncü sezonu mu Eksen'deki, yani dört sezon mu yapıldı toplamda?
Dört sezon yaptık.
Daha devam eder miydi yoksa tamam yeter noktasına geldiniz mi?
Ya aslında Leyla ile Mecnun şöyle. Ben, biz mesela yaşlarımız ilerliyor falan, yaş alıyoruz. altmış yetmiş yaşında tekrar bir araya gelip hani hayatta kalanlarımızla falan. Öyle bir e, aurası var o işin.
Hmm.
Yani öyle bir konsept yaratıldı kendiliğinden. Yani öyle bir şey yapmak, tecrübe etmek isterim mesela. Buna yirmi sene sonra, on sene sonra neyse artık yani. Tekrar bir araya gelip bir bakmak isterim yani. Oluyor mu? Yani oradaki karakterler de o mahallede bir şekilde sanki yol alıyormuş gibi bizimle.
Yeni bir şey yapma, ben seni anons ederken böyle yenilikle de, delilik arasında bir başarı hikayesi var. Çünkü bütün yaptığın işlerde bir böyle benim gözlemlediğim, ben seni seyircin olarak sadece bunu e, gözlemliyorum. Bir sürekli bir yeni bir şey yapma gayreti var. Ve onun bir hazzını görüyorum seyirci olarak sende. E, o nasıl bir motivasyon? Yani yapılmışı yapmak değil ama daha yeni bir şey yapmak. Hatta kendi yaptığın işten de sıkılıp daha yeni bir şey kovalama. Hmm. Bu hem çok yorucu hem de başka bir kafa neticede. Onu bir anlatır mısın bize?
Yani yeni şey yapmak e, dünyanın en zor şeyi bu arada. Yani yeni bir şeye, yeni bir şey yapayım diye yola çıkmıyorsun zaten. Yani bir hikaye kurmaya başlarken yaptığın şeyin referansının olmadığını fark ediyorsun. Hani bir şeye benzemesin, bir şeylerden esinlenilip yapılmış gibi durmasın derken ortaya yeni bir şey çıkıyor gerçekten. Yeni bir tavır çıkıyor falan. Ve diyorsun ki eyvah, yani üstümüze yük aldık. Biz şimdi bununla nasıl yol alacağız? Yani bunu insanlara nasıl anlatacaksın? Çünkü senden bekledikleri şeyler belli.
Hmm.
Ya benden şu anda herkes işte Ölümlü Dünya'yı yapayım, işte Leyla ile Mecnun'u yapayım, işte e, televizyona yaptığım o diziyi devam edeyim falan. Yaptığım işlerin devamını yapmamı istiyorlar. E diyorsun ki yani hayat o kadar kısa ki ya. Yani aynı şeyi defalarca yapmanın bana bir tatmini olmayabiliyor bazen. Yani yeni bir şeyler yapıp e, oradaki o heyecanı tatmak istiyorum. Bunun tuhaf bir heyecanı var çünkü. Riskleri var. E, yolculukta karşına çık- çıkabilecek engellerin ne olduğunun belli olmama durumu var. Ya bunlar nasıl başa çıkacaksın? Bu problemler var. Bu problemlerle uğraşmak benim hoşuma gidiyor mesela. Ya onu birine anlatmak, anlatırken işte referans gösterememek. Yani şu anda mesela başımda öyle bir şey var, böyle bir proje var. Boğuşup duruyorum onunla.
Anlatabileceğin gibi bir şey mi?
Ya anlatırım da yani birkaç yerde de söyledim zaten. Böyle bir bir proje tasarlayalım diye konuşmaya başlarken iki üç ay sonra ortaya bir distopik komedi fikri çıktı.
E, iki arkadaşımla beraber çalışıyorum onu. Soner Bastiat ve Ebru Yılmaz. E, senaryo, senaryo grubumuzda bir nihayet bir kadın var. Çok mutlu oluyorum o yüzden.
Distopik komedi nedir abi?
Ya distopik komedi aslında bir sistem komedisi. Ya farklı bir sistemde geçen bir e, durum komedisi aslında yani.
Hmm.
Kendiliğinden çıkmış bir şey. İşte bu yani. Distopik komedi nedirle karşılaştığın zaman distopik komedinin işte referanslarını e, vermeye kalkıyorsun. O, o kadar kısır ki yani üç beş tane iş çıkıveriyor karşına. Onunla e, anlatmaya çalışıyorsun projeni. Sonra diyorsun ki hayır, sıfırdan anlatayım. Bu böyle bir düzenin içinde geçen, böyle bir hayatı olan bir adamın şu durumlara e, maruz kalıp şunları yaşamasıyla ilgili bir hikaye falan diye <laughs> anlatmaya başlayınca diyorsun ben bunu yapayım o zaman. Yani Ölümlü Dünya'da yaşadım ben bunu.
Hmm.
Ölümlü Dünya'da bana dediler ki işte e, bu adamların e, kiralık katil olması durumunu bence Ali'cim kaldıralım, bunu çıkaralım. E dedim ne yapacağım o zaman, esnaf komedisi mi yapacağım yani? Yani sadece esnaf komedisi üzerine bir şey yapmak istemiyorum. Burada bir durum var. Yani bunu e, anlatmak falan. Bir sürü insana iki buçuk sene boyunca dil döktüm. Bak herkese, bütün yapımcıların elinden geçti, kanallara gitti, platformlara gitti. En son dedim yapamayacağız herhalde, olmayacak yani. Hani öyle para bulmak, finansör bulmak, bir kaynak bulmak falan da o kadar kolay değil. Yani yeni bir şey olduğu zaman muhakkak bir yerde ya bu olmasa mı acaba falan diye bir şeyle karşılaşıyorsun. E işte o olsun ki yani ondan sonra sen zaten yani bunu seversen zaten bunu isteyeceksin. Başıma geldiği için söylüyorum bunları. Biz bak Leyla ile Mecnun'a da böyle girdik. Dört bölüm şansımız vardı. Bir ay. Yani dört bölümde ne yapıyorsak o. Dört bölümde biz gerçekten bıraktık, takıldık.
Nasıl dört bölüm şansı? Öyle bir şey.
E tam T R T o zamanlar dört bölüm şans veriyordu dizilere.
Kaç yılıydı bu?
iki bin on bir falan işte. Yani dördüncü bölümde eğer reytingler ya da en azından bir kıpırdama, bir hareket ki sosyal medyada yok. Ne kadar zormuş yani düşününce. E, bir hareket yoksa kaldırıyorlar dördüncü bölümden sonra. Biz dedik evet dört bölüm ne kadar zamana denk geliyor? Bir, bir buçuk ay takılacağız falan. İşte bir dil oluşmaya başlayınca oradan yürümeye başlıyorsun.
Ölümlü Dünya'da çok enteresan bir şey var. Ben mesela şeyde de her şey çok güzel olacak var, Cem Yılmaz, Mazhar Alanson. Ee, gişesini sorduğumda hem Cem abi hem Mazhar abi ya benim böyle çok tahmin ettiğim, beklediğimin altında bir şey söylediler. Yani o dönem sinemada böyle milyonlarca seyredilen bir film olmamış.
Evet.
Fakat sonra zaman içerisinde inanılmaz büyüyen ve şimdi bir efsane, her şey çok güzel olacak.
Tabii canım.
Şimdi Ölümlü Dünya'da da beş, şimdi en son arkadaşlar rakamı yazmışlar buraya, beş yüz seksen beş bin kişi seyretmiş aslında. Bana sorsam ben üç milyon falan derim. Çünkü Ölümlü Dünya ilk seyredildikten sonra bugüne gelen süreçte bir efsane, yani repliklerini falan hepimizin ezbere bildiği bir film. Ama ilk seyirciyle buluşmasında senin o bahsettiğin aslında böyle bir o büyük kitleler hareketi olmamış, oldurmamış.
Olmadı olmadı. Yani <laughs> yavrum ya Feyyaz sakal kıran oldu <laughs> üzüntüden. Çok üzüldük ya. Ben de çok üzüldüm. Ya istiyordum ki herkes izlesin falan. Çünkü böyle bir şey değil tabii yani böyle kapılar bacalar kırılsın falan derdimiz yok da. Yani bir izlensin hani sinemada falan.
Feyyaz da böyle gider en abuk şey olur. Sakal kıran mı oldu sinirden?
Sakal kıran oldu tabii ki yani Feyyaz yani. Sonra şurada bir böyle bir öbek sakalı gitti yani puf diye attı kendini.
Stresten, sıkıntıdan tabii ya niye ol- olmadı galiba, yapamadık falan. Hemen zaten Feyyaz tipik yani yapamadık abi falan. Dedim abi yapamadık mı bilmiyoruz mu yani? Belki de yaptık yani. Ama işte gişeyi anlamanın yolu da gişeyi gerçekten anlamamaktan geçiyor biraz yani. Biz gişeyi hiç anlamaya anlamaya bir zaman sonra diyorsun ki ha okey yani evet bir gişe seyircisiyle ilgili bir a, anladığımız bir noktaya geldik ama orada da yanılıyorsun.
Hmm.
Yani hiçbir şekilde gişeyi, seyirciyi, işte e, yakın arkadaşlarını, aileni falan düşünmeden iş yapman gerekiyor.
Ben Ölümlü Dünya'yı seyredip böyle fanı olacak şekilde, böyle hayran olacak şekilde takipçisi oldum. Fakat aynı şekilde o dönem film ilk çıktığında seyredip hiç sevmeyenler vardı. Ama yani şöyle yani sevene nefret edecek düzeyde.
Vardı. Ya küfür ettiler bana ya. <laughs> Ya bayağı küfürler yedim ben.
Nasıl?
Bayağı böyle şeyimden işte hesaplarımdan falan böyle sen ne yaptığını sanıyorsun Allah belanı versin <laughs> falan. Tuhaf tuhaf şeyler yazdılar ya. Abi dedim bir film yaptım ya. İşte sonra şeyi baktım mesela annem gitti. Anneme dedim ki yani o kadar etkisi altında kalmışım ki seyircilerin. Anneme dedim ki anne gitme. Onun diyor niye gitmiyorum? Oğlum anne dedim ya çok küfür var.
Utanıyorum.
Yani çok küfür var gitme yani. Küfür kıyamet film yani. Adam öldürüyorlar falan. Ya olur mu falan diye arkadaşlarıyla gitti. Ben nasıl titriyorum? Allah'ım yani annemle uğraşacağım bir de şimdi. Annem arayacak beni. Oğlum ne yaptınız falan. Ya bir de seninle uğraşmayayım falan diye. Öyle şeyler söyleyeceğim bekliyorum. Annem dedi ki biz çok güldük dedi. Nasıl yani dedim. Çok güldük dedi. Biz hepimiz daha kah kah kih kih güldük dedi. Hadi ya falan. Bir daha gitti annem. Dedim ki bir dakika ya. Yani ya insan o kadar hassas bir yaratık ki. Hani biri bir şey söylüyor falan falan diye duruyorsun böyle. Ben onu öğrendim zamanda. İşte öyle durmaman gerekiyor. Abi ben bunu yaptım. Günahıyla sevabıyla, dayağıyla köteğiyle ben bunu yaptım ve bunun sonucuna e, okeyim, hazırım. Yani hak ettiğim şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Hak ettiğim şey için de uğraşmıyorum. Ama bunu yaptım ve bakalım yani nereye varacak hikaye onu görelim. Yani en azından yapmış olmak güzel bir şey. Bir de ben filmi yaptım, bitti, bağladım, teslim ettim, benden çıkıyor film. Yani sonrasıyla gerçekten de böyle bir e, yaparkenki kadar çok uğraşmıyorum.
Ben televizyonda yayınlandığında Ölümlü Dünya'nın Twitter'da te- televizyonda televizyonda bir.
Televizyon nasıl yayınlandı? Ben anlamış değilim onu ya. Yayınlandı da işte nasıl yayınlandı?
Ha ben de bilmiyorum. Ben de, ben acaba platformda mı seyrettim karıştırıyorum oldum bir an.
Bip tap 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 bip tap tap tap.
Twitter'da ben mesela çok uzun süredir böyle bir şey hiç görmedim. Bir ölümüne ölümlü dünyacılar var benim gibi.
Evet.
Bir de ölümüne bu ne yağcılar var. Yani sayıları tabii öbür taraf daha fazla yani sevenler ama bu kadar mesela ayrışmış bir şey grubun olması da çok ilginç.
Abi evet orada da tribün oluyor hemen ya. Hemen tribünlere ayrılıyoruz ya.
Gerçi şey biraz Twitter buna müsait. Twitter daha böyle aslında sevenin daha baskın olduğunun da çok az görüldüğü bir yer. Genelde nefret edenin daha baskın olduğu bir yer değil mi?
Yo, bilmiyorum ya. Mesela burada da yani kesin bir şeyler söylemek bence doğru değil yani.
Ben Twitter
Yani herkesin her şeyi her şeyi söyleyebildiği bir alan var. Bak dünyanın en acayip şeyi bu. Hani sosyal medya denen şey gerçekten mükemmel bir ağ ve orada her şeyi söyleyebiliyorsun. Ve insanlar istediklerini söylüyorlar. Ben hiçbir zaman karşı değilim. Herkes her şeyi söyleyebilir. Ve kimsenin söylediği hiçbir şeyle ilgili de bir geri dönüş de yapmadım. Hani sen kim olarak bunu söylüyorsun falan. İçimden de geçmedi yani. Ama şunu düşünüyorum hep.
çok sert bir eleştiri, yorum yazıldığında böyle bozulmuyor musun?
Hayır işte onu diyorum yani bir etkileniyorsun bundan sadece. Sonra da etkilenmemeyi öğreniyorsun. Yani haldır haldır saldırmak dünyanın en kolay şeyi. Yani şu anda ikimiz seninle telefon çıkarıp birine burada e, ezmeye başlayabiliriz. Yani bir linç girişiminin e, ilk fitilini biz ateşleyebiliriz yani. Anladın mı? O kadar kolay bir şey yani bu. Ve şimdi böyle bir mayın tarlası içinden geçerek iş yapmaya çalışıyorsun. Ve yaptığın şey de hani yeni, yani kimilerine göre, bazı durumlara göre ilk olacak falan işler yapmaya çalışıyorsun. Ya bilgisayar oyunu gibi bir şey aslında bu yaptığın şey. O kadar eğlenceli ki o yüzden. Yani yeni şey yapmaktan niye vazgeçeyim diye düşünüyorum o yüzden. Dünyanın en eğlenceli şeyi. Şimdi çıktı film, bakalım ne olacak? Yani bana ateş mi edecekler Twitter'dan, saldıracaklar mı, küfür mü edecekler, bağırlarına mı basacaklar, hiç mi ilgilenmeyecekler, ne olacak bilmiyorum yani. Bunu beklemek çok güzel. Ben şimdi rahatlıkla Ölümlü Dünya üç yapıyoruz arkadaşlar deyip kendime yarattığım konfor alanında mis gibi, anladın mı? Hiçbir şey dert etmeden oh falan. En büyük derdim şey olabilir. İşte bir devam filmi ötekilerin üstüne çıkabilecek mi? Bana hmm. ne falan, <laughs> anladın mı yani? Ben bunu çekerim, istediğim gibi yaparım, çıkar çıkmaz onu bilemem falan hissiyle. Yani bir merakım da olmaz. Çünkü yani vaat ettiği şey belli, oyuncular belli, nasıl oynanacağı belli. Her şey belli yani.
Yapar mısın peki Ölümlü Dünya üç?
Yapmam ya, niye yapayım işte? Onu anlatıyorum iki saattir yani.
Peki Ölümlü Dünya ikiyi niye yaptın o zaman? Madem yani bu kadar yenilik.
Ya Ölümlü Dünya iki şöyle konuştuk biz Aziz Feyyaz. Yani e, kimsenin etkisi altında kalıp da yapmadık gerçekten ama çok fazla istek geldi.
Hmm.
Bizim e, yapım şirketimizden de çok fazla işte yapalım yapalım şeyi geldi, ısrar geldi. Dedik ki ya hikayemiz tamamlanamadı aslında. Çok havada kaldı. Bir yerle bir yere giderlerken bitirdik filmi yani. Dedik ki bunu bağlayalım. Sonra oturup işte yazma süreci başladı bizim. Ne yapabiliriz? Daha doğrusu düşünme süreci başladı. Biz daha çok konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Hani e, gagler bulalım. Bir e, akış belirleyelim falan diye böyle uzun uzun konuştuk. Dedik ki olacak gibi. Sonra karar verdik.
Böyle mesela Ölümlü Dünya'da şey olmadı mı? İkiyi, ya ikiyi yapmaya karar verirken birin sonuçta bir başarısı var. Ee, yani gişedeki başarıdan bahsetmiyorum sadece. Bir sosyal etkisi var. Bunun altında kalma kaygısı olmuyor mu?
Evet, bir karşılığı var, evet. E, oluyor tabii. Bizim, bizim için de oluyor. Ama mesela biz e, tamamen bizim için söylüyorum yani kendi verdiğimiz karar için yani En az bir kadar eğlenceli, biri e, besleyecek nitelikte bir şey çıkaramasaydık, içerik çıkaramasaydık yapmazdık herhalde. Bekletirdik, uzatırdık. Dedik ki tamam ya bu güzel, e, tamamlıyor da. Hikayenin devamı açısından bir tamamlayıcılığı var. O yüzden dedik olabilir bu. Yani komik mi değil mi kısmına hiçbirimiz karar veremeyiz. Biz iki bin yirmide yazmaya, e, konuşmaya başladık. Bak iki bin yirmi dört, biz dört senedir hala karar verememiştik yani. Bu komik mi değil mi acaba falan veremezsin ona yani.